Dünyanın en epik kanalına hoş geldiniz. Bugün zaten başlıkta yazıyor ama gene de söyleyeceğim bu sefer. 3 tane korku oyunu buldum. Onları oynayacağız. Çünkü Steam'de oyun kalmadı. Outlast videosu çekeceğim ama indirmeyi unutmuşum. O yarın falan gelir büyük ihtimalle, bakacağız. Hiç uzatmaya gerek yok. Başlayalım hemen.
Lieutenant,
Aha, hareket ediyoruz. Kendi sesimi duyamıyorum ki. Böyle bir ses görmedim ben ya. Aman Allah'ım.
What the fuck? Oh no, I found the corpses of some of the Alpha Team members.
Ya ben böyle bir küfür etme şekli görmedim ya.
Oh no.
Tamam, girelim içeri. Oh my god. Aga bu arada bir şey söyleyeceğim. İkisi de aynı. Bak aynı hareket yapıyor. Dur ya. Bacak duruşu bile önemli. Şimdi biri burada, biri burada. Tamam. Adam sanırım ikisini de kopyala yapıştır yapmış. İkisi de zenci bak. SCP-096. Kendisi Amerikan polisi olmak istiyor çünkü az önceki olayı gördünüz. Sadece siyahileri öldürmüş. Sanırım Amerikan polisi olmak istiyor. Bu klimanın sesi mi şimdi? Yalnız aga adamın resmi... Ya bak ses... Oh my god, adamın kıyafetleri de var. Siktir. Neden her yer sipsiyah? Ya bak klima. Neden her yer sipsiyah? Ya kessene sesini adam. Neden her yer simsiyah? Bu fotoğraf neden renkli? Bu adam... Boş ver, ben neyi sorguluyorum ya. Adam kalk. Şaka yaptık lan. Ya. Sakın kendimi buga sokmuş olmayayım. Hayır. Hadi çıkarım buradan ben. Çıkarım. Aga o kadar ses veriyor musun sen ya? Aa, burada neyse bu tür kaza yaşanmış. Ya bak gene aynı ceset, kafayı yiyeceğim.
Reach the Alpha Team bunk, continuing the mission.
Sus adam sus. Dinlemiyorum seni. Bu ne yapıyor oğlum? Ne yapıyorsun kanka burada? Peki sana bir şey söyleyeyim mi? Bok gibi çiziyorsun. Harbi diyorum. Başka bir yere gidebiliyoruz mu? Aa, anasını. Ben nereden geldim? Buradan mı gelmiştim? Ha yok ya, buradan gelmedik biz. Ya sus sus.
Command, I've located a cabin. I'm entering to see if anyone's inside.
Ya adam. Bir sus lan.
I hear some.
Kaç kaç.
Gelmiyor ki. Ananı satayım. Doğru düzgün gördüm bile bilmiyorum ama. Gördüğün gibi. Oh, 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 oh. Allah Allah. İlk defa yerler var oyunda. Bakalım buraya. Ne yazık ki fullde kalacak. Ama ben böyle şuraya getirdiğimde full olması gerekmez mi yani? Ben anlamadım. Bu ne? Gerizekalı adam. Gerizekalı adam. Mükemmel bir görüntü. Oh my god. Ben böyle bir şey görmedim. Görüyor musunuz şarkıyı? Mükemmel. Adam. Adam. Oh my god. Adam yok. Lan. Adamlar reklam yapmak istememiş, o yüzden bütün ekranı bulanıklaştırmış. Yani ben öyle düşünüyorum. Bence öyle yapmışlar. Ya adam bari bir ses koysaydın ya. Fener var mı? Bu kadar işe yarayan bir fener görmedim ben ya. Aha. Bunu bir an bunu alacağım sanırım. Belki daha iyi. Baksana şuna ya. Daha iyi ışık veriyor ya. Biliyor musun? Hem aynı ışık veriyor. Ben şu an bir ihtimalle saçma sapan bir yere gidiyorum. Dur. Fenerin baktığı yöne doğru mu gideceğim yoksa? Yo oğlum, burada yol varmış ya. Nasıl kalsın oyunu buga sokacaktık. Oğlum ben niye bunlara korkuyorum? Salak mıyım ben? Adam. Ya aga. Öldür geç artık ya. Ne uğraştırıyorsun beni ya? Bu ne lan? The Forest aylaklarına benziyor. Bak ateş edemiyorum. Neden? Hey. Aha. Öldü. Oyunda koşma varmış ya. Kafayı yiyeceğim. 1,5 saattir mal gibi gidiyorum. Ha, geldik be. Bizim araç bu mu? Sanırım.
Gerizekalı adam, bu ses ne? Ve son oyunumuz. Ya bu ne ya? En azından bu oyun biraz daha güzel gözüküyor. Aha, aşağı katımız da var. Tamam. Her lambayı da kapatabiliyoruz. Çok iyi. Ben buradan ne yapacağım şimdi? Bir yamada bir jumpscare attı ama yanlışlıkla direkt kapıyı kapattığım için görmedim. Bu ne oğlum? Tuvalet benden büyük. Tamam lan. Adam, gebertirim seni. Tamam. Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Bizim nasıl hemen karşımızda market var?
Whoa, what the hell? Oh my.
Bir önceki oyun daha korkunçtu. Shift'te koşabiliyormuşuz. Kafayı yiyeceğim. Bu oyunlardan böyle şeyler beklemiyorum çünkü. Sadece eve gitmek istiyorum, yeter. Adam FNAF'taki şey koymuş lan.